Merhaba sevgili dostlar, değerli dostlarım, arkadaşlarım, dinleyicilerim. Bağışlayın. Bu halde karşınıza çıkmak istemezdim ama biraz yorgun, biraz kırgın, biraz da üzgünüm. Şükür yaşıyoruz, hayattayız. Hayat devam ediyor diyoruz. Üzgünüm ülkem için, kendim için, sevdiklerim için tabii ki. Uzun zamandır yine video e, hazırlayamadım. Bugün şöyle bir fırsat buldum. Dedim bir dostlarla sohbet edelim. Çayımızı da koyduk. Sizlerle şöyle biraz bugün futbol konuşalım dedim. Dün eleme grupları vardı ya. Biraz rahatsızım gerçekten, iyi hissetmiyorum kendimi ama yine de sizlerle olmak bana güç veriyor. Hayatta insanlar çok şeyle karşılaşıyor. Ama kimse öbür dünyaya hiçbir şey götüremiyor. Hayat güzel, yaşamak güzel. Bugün siyaset yok. Siyasette konuşmayayım diyorum. Bilemiyorum videonun ilerisinde e, girer miyim, girmez miyim? Galatasaray dün e, tek maç eleme usulüne göre yapılan karışmada rakibi Hajduk Sepeti Belhanda ve e, Babel'in golleriyle net bir skorla iki sıfır mağlup etti. Sevindirici bir şey. Güzel. Pandemiden sıkıldık. Futbol başladı, lig başladı. Ancak yeterli değil. Tabii. Keşke seyircili oynanabilseydi maçlar. Belhanda açılış yaptı. Babel perdeyi kapattı. Hep diyorum Belhanda adam gibi oynarsa çok başarılar elde eder Galatasaray. Ama Belhanda bazen Elhanda oluyor. Fatih Terim de sağ olsun buna da göz yumuyor. Yani onun da var bir bildiği.
Fatih Hoca'yla Galatasaray büyük başarılar elde etti. Milli takımı elde ettiği başarıları da küçümsemek yanlış olur. Seversiniz, sevmezsiniz. Ben de bazen Fatih Hoca'ya kızıyorum, ediyorum ama e, mesleğini icra etmesinde bir numara. Bunu kabul etmek lazım. Şimdi Galatasaray Süper Lig'in üçüncü haftasında, yani pazar günü kendi sahasında Fenerbahçe ile yapacağı derbi maçına büyük bir moralle çıkacak. Yani bilemem şimdi favori Galatasaray olur da fark atar mı, atmaz mı, yoksa fark mı yer kendi sahasında, onu da bilemiyorum. Gerçekten güvenemiyorum. Ben bir Galatasaray taraftarıyım. Bunu herkes biliyor. Ama bütün takımlarımızı seviyorum. Hepsine özellikle Avrupa'da başarılar diliyorum tabii ki. Ya şimdi transfer transfer derken bakıyorsun döviz fırlamış. Dolar yedi ellinin üstünde, avro sekiz sekseni bulmuş. Ha, kimin umurunda? Vallahi benim umurumda değil. Diyor ya adam, ben zaten her zaman elli liralık e, benzin alıyorum. elli liralık gaz alıyorum. <laughs> Ben de öyle yapıyorum. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın faizleri yükseltti diye teamüller alt üst edildi. Bir gecede görevden alındı. E bugün sabah kalktım. Faizler, yani politik faiz sekiz yirmi beşten on yirmi beşe yükseldi. iki puan birden. Şimdi görevden alınan Merkez Bankası Başkanı'nın ne günahı var demeden kendimi alamıyorum doğrusu. Ya çok garip bir şey. Şimdi görevden alınan Merkez Bankası Başkanı'nın kulakları çınlıyordur. Çın çın çınlıyordur diye düşünüyorum. Neyse biz yine futbol konuşalım. Nereden girdim ben bu işe? Niye girdim bu siyasete? Siyaset değil canım, ekonomi konuşuyorum. Tabii canım, siyaset yok burada. Siyaset konuşup ne yapacağız? Maazallah yanlış bir şey söyleriz, yanlış bir şey yazarız. Sıkıntı olur, bilmem ne olur. Ama ondan sonra uğraş dur. Bu sene ligler farklı geçecek gibi görünüyor. Seyircisiz olması pek zevk vermeyeceği anlaşılıyor.
Ama yine de işte futbolu izlemek güzel oluyor. Güzel goller oluyor. Hele ligin ileriki merhalesinde güzel olacak ama yine baştan hakemlerimizi e, şey diyeceğiz. Çok eleştireceğiz. Aynı pozisyona çok farklı e, yorumlarla e, karar veren hakemler var. E, var da e, var. Var var. Vara gidilsin abi. Vara gitmiyorsan iyi niyetli değilsin demek yani. Madem böyle bir teknolojik imkan var, buna gitmemiz lazım. Neyse, burada da futbol lobisi devreye giriyor. Bilmem ne oluyor. Lan bu, bu lobilerden ne çekiyoruz? Şimdi Merkez Bankası faizleri yükselince faiz lobisi demek ki yine devreye girmiş. Deyyus adamlar <laughs> diye demekten kendimi alamıyorum. Doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Aman bu lobiler var ya, aman aman aman. Lobiler, dış güçler. Ya arkadaş, faizleri indirerek enflasyon düşmez. Bu bir gerçek, ekonominin bir gerçeği var. Tam tersine. Daha önce ne yaptık? Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. yüzde yirmi beş, sonra yüzde elli, pardon yüzde elli dilim, sıfır virgül yirmi, sıfır virgül elli faizleri düşürdü. E ne oldu? Bir günde bir defada iki puan sıfır virgül yirmi beş, sıfır virgül elli düşürürken şimdi iki puan birden arttırdık. Ha, bu vatandaşın umurunda değil. Vatandaşın doları yok, eurosu yok. Zaten öyle diyor. Bana ne diyor? Benim diyor eurom yok, dolarım yok, bilmem dövizim yok diyor. Bana ne, artsın diyor ya diyor. Anlatamıyorsun. Bugün Türk parasının değeri yüzde altmış altı hatta yetmiş değer kaybetti. Bunun farkında değil. Vatandaş girenin çıkanın farkında değil. Olmak da istemiyor. Bence de olması, <laughs> farkında olmasına da gerek yok zaten. İşte böyle geldik, böyle gideceğiz. Yalnız dün Beşiktaş turu geçemedi bir bir skorla, ona çok üzüldüm. Skor fena değildi. Beşiktaş biraz daha derli toplu oynayabilirdi. Rakibini de yenebilirdi bana göre.
Bence Beşiktaş şansını çok kötü kullandı. Üzüldüm. Neden bir takımımız daha şey olmasın diye. Biraz kontrollü, biraz daha atak oynayabilirdi. Ama ben e, hoca değilim. Futbolu fazla bilmem. Ama yine de Beşiktaş'ın daha atak, daha kontratak, daha güzel bir futbolla bu rakibini rahatlıkla yeneceğini düşünüyorum. Ama olmadı. Dedim ya, futbol lobisi gene girdi namussuzlar. Futbol lobisi bu işi kurcaladı herhalde. Zaten bu lobilerin işi gücü yok. Hep bizimle oynuyorlar. Biz de nedense beceriksiziz. Lobilerin esiri olmuşuz. Futbol lobisi, ekonomi lobisi, faiz lobisi. Ne bileyim yani bu lobilerden çok çekiyoruz biz. Gaz buluyoruz, gaz lobisi çıkıyor. Petrol buluyoruz, petrol lobisi çıkıyor. Hani Karadeniz'de son bir müjdemiz vardı. Sevindik. Gerisi gelmedi, ses çıkmadı. Ne oldu, ne o bitiyor bilmiyoruz. Gene bu lobilerin işi. Şimdi bakıyorsun yirmi yılda aşağı yukarı bir sürü petrol bulduk, gaz bulduk haberlerini gördük. Bakın Akçakoca'da doğal gaz bulundu. dokuz Eylül iki bin dört. Akçakoca açıklarında gaz bulundu. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürü Osman Saim Dinç. Akçakoca açıklarında yapılan sondaj sonucu Karadeniz'in ilk ekonomik ve ticari doğalgaz keşfini yaptıklarını açıklamış. Yıl sonuna kadar ciddi yatırımlar yapılacak, doğalgaz karaya çıkartılacak demiş. Daha sonra Doğan Haber Ajansı yanılmıyorsam Akçakoca'da doğalgazdan sonra petrol umudu. yirmi altı Kasım iki bin altı Türk Petrolleri Anonim Ortaklığı Daire Başkan Yardımcısı. Tamam, Genel Müdür açıklayamamış, Genel Müdür Yardımcısı açıklayamamış, Bakan açıklayamamış, Başkan Daire Başkan Yardımcısı Mehmet Kul diye bir kardeşimiz Türkiye'nin Karadeniz'de bulunan ilk doğalgaz üretim tesisinde sona doğru geldi.
Üretim tesisinde sona doğru gelindi. Bunu açıklamış. Sonra yine Anadolu Ajansı yirmi Mayıs iki bin yedi. Karadeniz doğalgazı devreye girdi. Enerji Bakanı Hilmi Güler. Şimdi herhalde Giresun mu? Ordu'da bir yerde belediye başkanı. Akçakoca açıklarına çıkartılan doğalgazın Türkiye'de konutlarda tüketilen doğalgazın onda birini karşılayabileceğini açıklamış. Yıl iki bin yedi. Şimdi iki bin yirmide. Nerede bu? Vallahi bilmiyorum. Sabah gazetesi manşet atmış. yirmi altı Ağustos. Çok anlamlı bir gün. iki bin yedide. Müjdeli haber önceki gün mecliste Cumhurbaşkanlığı ikinci tur oylaması yapılırken geldi. Muharrem Sarıkaya Enerji Bakanı Hilmi Güler'in verdiği müjdeli haberi yazmış. Allah Allah. iki bin yedi. Sakarya'da doğal gaz bulundu. on beş Temmuz iki bin dokuz. Kaynarca ilçesinde T P O tarafından yapılan sismik araştırma sonrasında bölge doğal gaza rastlanınca sondaj çalışması başlamış. T P O bir süre önce Karadeniz Akçakoca açıklarında doğal, doğalgaz bulunması üzerine Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı aynı hat boyunda araştırma yaptı. Yine on yedi Haziran iki bin on Anadolu Ajansı yanılmıyorsam. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Batı Karadeniz açıklarında sürdürdüğü doğalgaz arama çalışmaları sırasında bin altı yüz metre derinliğinde yeni rezerv bulundu. Çok güzel. Akçakoca'nın yaklaşık on dört kilometre açığında denizin yüz metre derinliğinde yeni bir kuyu açılacak sondaj çalışması başlatıldı. iki bin on, on yıl geçti. Ne oldu? on yılda biz hala o petrolü, o gazı bulamadık. Gaz lobisi bizi engelledi. Yine Anadolu Ajansı. yirmi dokuz Mart iki bin on bir, bir yıl sonra Akçakoca'da üretim platformu ile ilgili güzel haber geldi. Üretim Daire Başkan Yardımcısı. Neyse bu hep başkan yardımcılar açıklıyor. Yani başkanlar yok, genel müdür yok, ne bileyim bakan yok. Başkan Yardımcısı Mehmet Kul, Düzce'nin Akçakoca ilçesinde dördüncü doğalgaz üretim platformunun devreye girmesiyle günlük iki yüz elli bin metreküp olan doğalgaz üretiminin altı yüz bin metrekübe çıktığını söylemiş. Nerede bu gaz? Nereye gidiyor? Lan gazı altımızdan, yanımızdan, yöremizden götürüyorlar mı ya? Bakan Yıldız. Petrol bulduk ama çıkaramıyoruz. Allah Allah.
Yine Akçakoca açıklarında doğalgaz platformunun incelemelerinde bulunan Enerji Bakanı Taner Yıldız o zaman Hakkari civarının önemli miktarda petrol bulgusunu oluştuklarını kaybetmiş, anlatmış. Ancak hem özel sektör hem de T P petrolü terör nedeniyle aramaya başlayamamış. Allah Allah. Şaka gibi değil mi? on Mart iki bin on üç Milliyet, yanılmıyorsam, enerji savaşlarının yeni merkezi Karadeniz oluyor. ExxonMobil, Shell, Chevron, Total, O M V filan Karadeniz'de ciddi petrol doğalgaz rezervi olduğuna dair tezler güçleniyor. Bakan Dönmez. Sanırım bu seçilmiş milletvekili değil herhalde, yanılmıyorsam e, atanmış bakanlardan biri. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi ay yeni yeni. Türkiye Petrollerinin kendi sondajıyla Akçakoca'da bir doğalgaz keşfi oldu. Neyse hep, hep Akçakoca'da oluyor. Akçakocalılara soruyorum. Yok kardeş diyorlar ya. Yani Faruk'a sordum. Ya oğlum zengin oldunuz dedim ya, orada doğalgaz. Abi yok dedi. Bilmiyorum. Herhalde Faruk yalan söylüyor. Nereden geldim bu doğalgazla bilmiyorum ama yine de gaz lobisine takıldığımızı söylemeden geçmeyeyim ya. Doğalgaz lobisi, futbol lobisi, ekonomi lobisi, faiz lobisi. Nalet olmasın ya, bu lobilerden ne çekiyoruz diyorum ben. Bir lobi de biz oluşturalım. Ona bakıyorsunuz eğer şeyde Amerika'da Ermeni lobisi, Rum lobisi, o lobisi, bu lobisi. Ya biz hiçbir akıllı bir iş yapmıyoruz da bu lobilere mi mahkumuz? Hep suçu başkalarına at, hep bahanelere sığın. Ya abi böyle bir şey olmaz. Futboldan gaza geldik. Gazdan petrole gideceğiz. Biraz ekonomi konuştuk. Neyse siyaset konuşmadık ha. Ha bu ara söyleyeyim. Mümtazer çıktı. Apo'yu paşa yapalım diyen adam tahliye oldu. Gariban.
Üç kuruş beş kuruş bankaya yatıranlar ihraç oldu. Apo şey, e, ne derler? FETÖ'cüsün diye işten ihraç edenler, atılanlar, soruşturma geçirenler, incelemeye tabi tutulanlar, anasını satayım hepsi daha içeride. Mümtaz çıktı abi. Mümtaz Ergenekon'da neler yaptı? Ya Mümtaz Türköne çıksın dediler. Çıktı abi. Papaz salınsın istiyorlar. Papaz salınıyor. O çıksın diyorlar. Çıkıyorlar. Ha ben Enis Berberoğlu'nu falan tanımam, bilmem, hiç karşılaşmadım. Enis Berberoğlu hak ihlali diyor Anayasa Mahkemesi. Adam yok efendim meclis onayladı bitti. Ya bu nasıl adalet bilmiyorum ki. Ya sevgili dostlar biraz da kendimizde hatayı arayalım ya. Ülke iki kutuplu oldu. İsteyen istediğini yapıyor, öbürü de eziliyor. Öbürü sesini çıkaramıyor. Bir taraf hain, bir taraf vatansever. Ne söylersek söyleyelim. Kusuru asla başkalarına yükleyerek çözüm olmaz. Sorun varsa ki var. Biraz da kusuru görmek gerekmez mi? Ya abi şimdi bir sorun var. Sorunu söylüyorsun. Hepsine bir bahane. Yok onu düşünemedi. Yok bu böyle olmadı. Yok efendime söyleyeyim lobiler var. Yok efendim düşmanlarımız var. Ya arkadaş Doğu Akdeniz'de yalnız kaldık dediğimizde bize kızıyorlar ya. Al Hafter'in yapacağı. Yarın ne olacağımız belli değil. Libya'da yan çizerse ki çizecek. Bakın ben onu şimdiden söylüyorum sevgili dostlarım. Ne olacak? Onda ne var? Bunda ne var? Bundan memnun olmadı mı? Bunu mu şikayet ettin? Hep şikayetçisin. E, şikayet etmekten duramıyorsun. Fedakarlık et. İşte biraz e, Efendim idare et. Onu idare et. Trump'a merhaba de. Merhaba dediğin adama sonra küfret. Ve ondan sonra efendime söyleyeyim sorun yok. Şikayet varsa sorun var demektir. Şikayet varsa sorun var demektir. Küçüktür, büyüktür. O sorunu çözmek önemli arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Ben ömrüm boyunca hep onu yaptım. Çalıştığım birimde, çalıştığım fabrikada, çalıştığım kurumda bir şikayet varsa basit de olabilir ya. Ben önemseyemeyebilirim ama o adam önemsiyor. O şikayetini getirmişse demek ki orada bir sorun var. O sorunu çözmek lazım. Yoksa ya idare et. Memurdur. Ya o geri zekalıdır. Ya o biri bilmem nedir. Ya bu millet böyledir. Bu devlet şöyledir. Böyle sorun çözülmez ki. Sorunları küçümseyip masumlaştırırsan bu hale dönersin. Karda kayası boş ver ya. Ya aman oradaki iki tane kaya parçası boş ver. Ya aman ne yapacaksın canım, onu da idare et. Adam dibine gelmiş, on sekiz adayı almış. Adam mangal yapıyor dizinin dibinde. Sesin çıkmıyor. Şimdi gelmişiz ihtis, ih, ne? İh, iştiş, iştikafi, iştikafi ne söyleyemiyoruz da. Şey yapalım, görüşme yapalım. Neyini yapacaksın ya sen oturup yapsan ne olur, yapmasan ne olur ya? Dibinde senin kayalını almış. E şikayet ettik, söyledik. Kimse umursamadı. Ya boş ver canım, ne olacak iki tane adadan falan. Şikayetleri ciddiye almazsan sorunlar büyür. Sorunlar büyüdüğü zaman sonra çözemez hale gelirsin. Sorunları başka bahanelere ihale edemezsin sevgili dostlar. O, onu idare et. Ya bunu görme. Ya boş ver desin. Öyle olmaz ki. Dedi adam işte. Adam dedi senin ekonomini yıkarım dedi ya. Ya sen, ey Ahmet, ey Mehmet demeyle olmuyor bu işler ya. Aklın yolu bir sevgili dostlar. Eğer aklımızı kullanamayacaksak, ya bir ülkede muhalefet hep mi yanlış ya arkadaş? İktidar hep mi doğru?
Ya bir de sorun ya, bu insanların da aklı var, gücü var. Yüzde elli, yüzde elli ya. Koy te- teraziye, tartıyorsun. elli gram burada, elli gram burada, yüz gram eder. Yok. Ben elli gramdan götüreceğim bu işi. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum değerli dostlarım. Uzun zamandan sonra bir video hazırladığım için mutluyum. Emin olun, sizlerle sohbet etmeyi çok seviyorum. Tek taraflı sohbet, sizleri de dinlemek isterdim ama daha o teknolojiyi kuramadım. Çok istiyorum. Karşımda en azından bir iki arkadaşımla beraber bu sohbetleri konuşmak. Yanlışım varsa yanlışımı ne olursunuz videonun altına paylaşın. Abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Saygılar sunuyorum. Rahatsızım dolayısıyla böyle karşınıza çıktığım için tekrar özür diliyorum. Hepinize mutlu, sağlıklı haftalar diliyorum.